Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde bugün yine çok güzel bir yazma var. Bu yazmayla sizlerle güzel bir model paylaşacağım. Modelimi her zaman sizinle beraber başlardım ama bu sefer böyle ufak bir değişiklik yaptık. Neredeyse ben çimenimi bitirmek üzereyim. Ee, ben bu çimenimi nasıl yap-, çimenimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha sonrasında da üstünün yapılışını göstereceğim. Çimenim bitmek üzere, şöyle karşı tarafta kaldı. Önce yazmayı göstermek için size e, bu taraftan başladım. Şöyle göstereyim. Ee, yazmamın kenarını önce oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım arkadaşlar. Şöyle tığlamamı da yakından göstereyim. Ee, benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak ediyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak e, benim e, püf noktalarımı öğrenebilirsiniz. E, dediğim gibi çimenimin büyük bir bölümü hazır. Şöyle gösterirsem daha güzel belli olacak bence. Yarım kenar kaldı benim bitirmeme ama bunun videosunu çekmemiştim daha önce. Oyam bitmeden sizlerle bu videoyu da paylaşmak istedim. E, renk numaralarımı hatırlatıp hemen başlamak istiyorum ben. E, yazmamın kenarlarının çimenini gittiğim ipim, markalar hep Altın Başak zaten. Altın Başak marka iki numara yeşille. E, yazmamın içerisindeki yeşil tonunu çok güzel tutuyordu. E, çimenimi ördüm. İkişer zincir çekerek tığladım. Üzerinin çimenini ördüm. E, içerisinde mor renk hakim. Koyu mor özellikle. E, koyu mor için Altın Başak altmış üç numara mor kullanacağım. E, böyle güzel bir tarçın rengi var. Her yazmada da rast gelinmiyor. Bu rengi kullanacağım. E, rengimin numarasını söyleyeyim. Markası Altın Başak arkadaşlar. Numarası da altı yüz otuz dokuz numara tarçın, açık renk tarçın rengi. E, ve pembe kullanacağım ama pembenin böyle şuradaki tonundan, şu vişne gibi olan tonundan kullanacağım. O da hemen göstereyim size. Yine markası Altın Başak, numarası seksen dokuz numara. E, tığım yirmi iki numara, her zaman kullandığım, tercih ettiğim tığımla devam edeceğim. Hemen çimenimi biraz anlatıp e, daha sonra e, çiçeklerinin yapılışını göstermek istiyorum sizlere. E, ben çimen arasında arkadaşlar, e, çiçek yuvaları arasında e, on beş tane kirpik yaparak devam ettim. Şimdi bu kirpikten başlayacağım yapmaya. Şimdi arkadaşlar en baştan e, burasını tarifle vereceğim. İlmeğimizi oluşturuyoruz. Tığımıza bir defa ipimizi doluyoruz. Daha sonra geldik tığ battımızın altından başlamak istediğimiz yerden giriyoruz. İkişer ikişer çıkıyoruz. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Burada on beş tane bu şekilde yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki olmuş benimki. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki çıktım, trabzanımı yaptım. on üçüncü olmuş oldu. dört, beş oldu. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yaptığım trabzanın önünden girerek üstüne bir zincir çektim. Bir doladım. Bir sonrakinden giriyorum. on dördüncü. bir, iki, üç, dört, beş. Yine kirpiğimi düğümledim. Üzerine bir tane zincir çektim. Yine bir doladım. on beşinci.
on beşinci ile arkadaşlar yine kirpiğimi yapacağım. beş tane zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum burada. Üstüne yine zincirimi de çektim. Burada küçük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Her zaman iki tığ battı uzunluğunda derim ama bu sefer iki tığ battıdan daha kısa. Küçük bir örümcek yaptık. Şöyle göstereyim. Yine bir kere doluyorum. Tığ battıda iki tane boş tığ battıyı boş bırakıyorum. Bir, iki taneyi boş bıraktım. İki tanenin sonundaki sık iğnenin içinden giriyorum. Girdim, ikişer ikişer çıktım. Trabzan yaptık yani burada. Sonra yine bir defa doladım. Hemen yanından zincirin altından girdim. iki iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde üç oldu trabzanım, dört oldu. Dördüncüyü yaptıktan sonra yine bir doladım. Bu sefer diğer sık iğneden giriyorum. beş. Bu şekilde yaptık. Üstüne dokuz zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Oyamın ters tarafını döndüm. Burada arkadaşlar ilk yaptığım trabzanımın tepesine geliyorum. Kirpiğimi tutturdum. Bir tane zincir çektim. Geldim burada bir defa doluyorum. Yaptığım zincirimin altından girdim. İkişer, ikişer çıktım. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım o minik trabzanın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hiç zincir çekmeden bir kez daha doladım. Yine aynı yerden girdim. bir çıktım, iki çıktım, iki çıktım bu şekilde. Yine üstüne beş zincir çekiyorum. Döndüm yine kirpiğimi düğümledim. Aynı son yaptığım trabzanımın önünden. Yine iki kez doluyorum bu sefer. Aynı yuvaya giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne yine beş zincir çekiyorum. Yine bu sefer yine son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine iki kez doladım. Bu son seferim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile girdim ama bu sefer sık iğnemi burada yediye tamamlayacağım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yaprağım bu şekilde açık duruyor. Çekiyorum onu, düzeltiyorum. sekizinciyi yuvadan yaptım. Bu şekilde yaprak oluştu. Üstüne arkadaşlar üç zincirle başlayacağım. üç zincirimi çektim. Bir kere doluyorum yine zincirimin altından. iki iki çıkıyorum. Bir kere doluyorum. üç oldu. dört oldu. dört tane yaptım. Üstüne on zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on zincirimi çektim. Yine oyamın tersini döndüm. Geliyorum ilk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile zincirimi tutturdum. Bir tane üstüne yine zincir çekiyorum. Düzünü döndüm. Burada on zincirimin altına on altı tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane yaptık. Sığıyor zaten, tam geliyor arkadaşlar. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Ve yine şuradaki zincirime tutturuyorum. Böylece çiçeğimin yuvası hazırlanmış oldu. Yine burada üstüne bir tane zincir çekeceğim. Sıkıca. Örümcek yapacağım için zincirimizi mutlaka çekiyoruz. Örümceğim yine minik olsun. Örümceğimi yaptım burada. Bir defa doluyorum. Şimdi buradaki boşluk sayısı biraz farklı olacak başladığımız kısma göre. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Başlarken iki bırakıyoruz. Bitirirken üç. Ee, üçüncü, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden girdim. iki, iki çıkarak trabzanımı yaptım. Üstüne iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim üstüne. Bir doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine üstüne beş zincir çekeceğim. Kirpiğimi yine düğümleyeceğim. Bu şekilde on beş tane yapıyorum. Bir yuva yapıyorum. on beş tane yapıyorum. Bir yuva yapıyorum. Ben bu şekilde neredeyse bitmek üzere. Benim yarım kenarım kaldı arkadaşlar. E, alt kısmı bu şekilde yapılıyor. Şimdi üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Üst kısmı yapıldığında gerçekten çok güzel göründü. Bu koyu vişne pembe tonla başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şimdi burada on altı tane yapmamızın nedeni tam sayılı gelecek şimdi eklerken çiçeğini. O nedenle dikkatli olursanız, sayılara bağlı kalarak yaparsanız aynı olur. İlk sık iğnemden girdim. İpimi tutturuyorum burada yine sık iğne yaparak. Biraz daha netleştireyim sizin için. Üstüne dokuz zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Şimdi bu dokuz zincirimde arkadaşlar altından giriyorum. İçinden geçiyorum. Fıstık ilmeği yapacağım on üç tane. E, zincirimden tığda kalanı da sayıyorum ben arkadaşlar. üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Şimdi iki tane buradaki sık iğnemde boşluk bırakacağım. Bir, iki tane boş. Üçüncüden girip sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde. Yine dokuz zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine aynı şekilde on üç tane ilmek alacağım altından. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Yine iki tane sık iğnede boşluk bırakıyorum. Üçüncüden giriyorum. Bu sayılarla yaptığımızda hiç eksik kalmayacak, fazla da gelmeyecek. Yine dokuz zincirimi çekiyorum. Çekemedim bir türlü. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine fıstığımı elimle kapatıyorum ki tığ rast gelmesin, düzeni bozulmasın diye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç oldu. Hepsini birden yine düğümlüyorum. İki tane sık iğnemde boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum yine. Sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne dokuz zincir. Bu şekilde iki tane daha yaprak yapacağım. Yani burası verdiğim sayılar beş yaprağı tam alıyor. Üçüncüm, dördüncüm, beşincim, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Çok upuzun yapmıyorum fıstık ilmeklerini, dikkat ettiyseniz. On birinci, on ikinci üst üste biner yoksa. on iki, on üç. Hepsini birden düğümledim. Bu yazmam bitmek üzere. Büyük bir ihtimalle bugün ya da en geç yarına biter diye düşünüyorum ama henüz sahibi yok. Bakalım kime kısmet olacak. Çok da güzel oldu. Yine üstüne dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. Fıstıkları yine kapatıyorum elimle rast gelmesin diye. Ve yine on üç tane ilmek alacağım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hepsini birden düğümlüyorum. En son buradaki son sık iğnemden de tutturuyorum. Tam sayıları tam geliyor. Üstüne yine sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim.
Şöyle motifimi göstereyim arkadaşlar. Henüz ütülemedim ben ama şu tarafta biraz yaptığım diğer renklerim var. Onları da göstermek istiyorum. Şöylesine göstereyim. Ütülenmediğini hesaba katalım. Ona göre düşünelim. İnşallah ütülenmiş halini, bitmiş halini de sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bu şekilde mor, tarçın rengi devam ediyor. Çok güzel bir model oldu. Bence model kendini bu renkle çok güzel gösterdi. Daha doğrusu yazma çok güzel. Bu yazmanın kenarına hangi renkle yaparsanız, hangi modeli yaparsanız yapın bu renklerle çok güzel olacaktı. Bu da çok güzel oldu bence. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden yapacak olan bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkes yapsın. Güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın.